Allah buyurdu: Ey Musa! Ben sana elçilik görevi vermek ve seninle konuşmak suretiyle seni insanlar üzerine seçkin kıldım. O halde sana verdiklerime sımsıkı sarıl ve şükredenlerden ol. Ve biz Musa için levhalara her şeyden bir öğüt ve her şeyin ayrıntılı bir şekilde açıklamasını yazmıştık. Musa'ya dedik ki: sen onlara sımsıkı sarıl ve halkına da onlara en güzel şekilde sarılmalarını söyle. Ben size yakında yoldan çıkmışların yurdunu göstereceğim. Yeryüzünde haksız yere büyüklük taslayanları ayetlerimi anlamaktan uzak tutacağım. Çünkü onlar hangi ayeti görürlerse görsünler yine de inanmazlar. Nitekim doğru yolu görseler onu yol edinmezler. Buna karşılık Yanlış bir yol görseler onu hemen kendilerine yol edinirler. Çünkü onlar ayetlerimizi yalanladılar ve onları umursamaz oldular. Ayetlerimizi ve ahiret gününe kavuşmayı yalanlayanlara gelince onların amelleri boşa gidecektir. Onlar yapmakta olduklarından başka bir şeyle mi cezalandırılacaklardı? Musa'nın kavmi onun hemen ardından Süs eşyalarından yapılmış olan ve ses çıkaran bir buza heykelini tanrı edinmişlerdi. Onlar onun kendileriyle konuşmadığını ve kendilerine yol göstermediğini görmediler mi? Ama yine de onu tanrı edindiler ve böylece kendilerine yazık ettiler.